Üzmeden bir bebek yıkar gibi bu bezle yıkıyorsunuz. Bu bezin özelliği de bu.
Hem de şöyle durum var. İçerisinde çıkan hortumlara değinmek istiyorum bu arada. İki tane filtre var. Pis sudan çek. Makinamız çalışıyor. Köpük başlığımız burada. Köpük başlığımıza yine marka gözüktüğü için bu oranlar olmuş. Sırf köpük koysan Sonax olur mu? Olur, evet. Ama sonra araba... Köpük gelmiyor diyenler, köpük yetmiyor diyenler, yok mu arttıran ilaçlamada?
İlaçlamada kullanacağız mesela.
Kullanabilirsin. Herhangi bir sorun yok. İlk önce 0 derece araç altı başlığını deneyelim. Bu böyle tamponları, altları. Bu arada tazdiği de oldu. En sonunda döndürdüğümüzde 0 derece düzümüz var. Bu da en güçlü, en sert açı olması gereken açı. Evet, bu da her zamanki gibi gerçekten en güçlüsü. Yani ürünün kullanımı da zevkli olmaya başlamış yavaş yavaş.
Gücü yüksek.
Motorun gücü düşüyor. Ucu görüyor musun ucu? Açılıyor, kapanıyor. Bunun muhabbeti bu.
Dur onu bir daha göster hayatım.
Kapanıyor.